Merhabalar arkadaşlar, Hergeleler kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Şimdi sizlere Japonya'dan çok ilginç bir resmin sırlarını açıklayacağız. Gözlerinize inanamadınız değil mi? Bu bir roller coaster değil, Japonya'da bir köprü. Eğer kendi arabanızı sürerken roller coaster'a binmek nasıl olurdu deneyimlemek istediyseniz Japonya'daki Eshima Ohashi Köprüsü aradığınız yer olabilir. Köprünün sert dönüşleri olmasa da üzerinde ilerlemek kendine çok güvenen sürücüler için bile korku verici olabilir. Matsue ve Sakaiminato şehirlerini birbirine bağlayan Eshima Ohashi Köprüsü 1,7 kilometre uzunluğunda ve 11,3 metre genişliğinde. Burası dünyadaki en büyük 3. rijit çerçeve köprü. Köprü uzaktan tırmanması imkansız gibi gözüküyor. Sanki arabalar kayacak ve kenarından düşecek gibi değil mi? Köprünün bu inanılmaz yüksekliği altından gemilerin geçiş yapabilmesine olanak veriyor. Korkunç gözükse de Eshima Ohashi Köprüsü oldukça güvenli. Hatta her şey perspektifte bitiyor. Bu videoya baktığınızda burası daha az eğime sahip sıradan bir köprü gibi duruyor. Ama yine de üzerinden araba sürerek geçmeye cesaret edebilecek miydiniz? Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aklınıza takılan bir soru varsa aşağıdaki yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Hoşçakalın.